Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim.
Bakar mısın?
YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz Birce Akalay'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.